Ben Yüksel Kılıç, Beykoz'da 5 dönemdir muhtarlık yapıyorum aynı zamanda. Beykoz'un da Arıcılar Birliği Başkanlığı yürütüyorum.
İsmim Cemal Sarı. Kamudan emekliyim. 26 sene kamuda çalıştım. Emekli olduktan sonra Orman Genel Müdürlüğümüz bize böyle bir Riva Bal Ormanı'nı tavsiye etti. Allah razı olsun kendisinden.
Bu bal ormanı olmadan önce, proje olmadan önce arıcılarımız inanılmaz derecede mağdurdu. Orman Genel Müdürlüğü tarafından dikilen çiçekler, bitkiler bizi belki Türkiye'nin belirli bir yerlere gezginci arıcılığı yapan arıcılarımızı hiç bir yere gitmeden ekmeklerini Riva Bal Ormanı projesinde çıkarmaya çalışacaklar.
Daha önce buralar ormandı. Her taraf ormandı burası. Orman Genel Müdürlüğü burasını bize tahsis edince hem burayı arıcılık yapıyoruz, hem burayı kolluyoruz. Ateş yakmıyor, yaktırmıyoruz. Arıcılık yapıyoruz. Kendi bütçemize katkı sağlıyoruz.
Arıcılarımız gerçekten Türkiye ekonomisine ve kendi ekonomilerine önemli katkılarda bulunarak çok güzel işler yapıyorlar.
Ben emekliyim. Emekli olduktan sonra işimiz yoktu. Onun için ayrıyeten teşekkür ediyorum Orman Bölge Müdürlüğü'ne.
Bu bal ormanında emeği geçen başta Orman Genel Müdürümüz ve teşkilatına burayı tesis ettikleri için kendilerine çok çok teşekkür ederiz arıcıların adına.